Merhabalar, kitabımız Anna Karenina. Mutlu aileler birbirlerine benzerler. Her mutsuz ailenin ise kendine özgü bir mutsuzluğu vardır diye başlıyor hikayemiz. Ve Stefan Arkadyevich, Anna'nın erkek kardeşinin derdine düşüyoruz başta. Dürüst, yakışıklı bir adam, kendisinden ancak bir yaş küçük olan, 5'i sağ, ikisi ölü, 7 çocuk annesi, karısı Dolly'yi artık en azından bedenen sevmediği için pişmanlık duymaz. Hatta artık göz alıcı hiçbir yanı kalmamış, saf, yalnızca temiz bir ev kadını olan karısının insaflı davranarak onu hoş görmek zorunda olduğunu düşünür ve çocuklarının genç ve güzel mürebbiyesiyle beraber olur. Ama karısı öyle düşünmez. Onun gençliğini ve güzelliğini kim almıştır ki? Kocası ve çocukları. Bunca yıl hizmetin sonucu zoruna gitmiştir. Eline yüzüne dursundur artık kocasının ve affetmez onu. Adam da son kozunu oynar ve bu makinenin uyumlu çalışabilmesi için gerekli yağ olan Anna'yı, yani kız kardeşini çağırır. İşte bu noktada, hiç derken değil bu arada, bir assolist edasıyla, elinde zeytin dalıyla kardeşinin evliliğini kurtarmaya, hikayeye en son dahil olur Anna. Hemen de muvaffak olmuştur bunda, yumuşatır arayı, yeni gibi olmasa da yolda bırakmaz hale gelmiştir durum. Anna, sosyeteden bir hanımefendiye ya da 8 yaşında bir çocuk annesine hiç benzemez. Hareketlerinin kıvraklığıyla, tazeliğiyle, kah gülümsemesinde, kah bakışında beliren canlılığıyla 20 yaşında bir kızdan ayırt edilemez, canlı, çok güzel bir kadındır, açık yüreklidir, hiçbir şeyini gizlemez, neyse odur. Ha, istediğinde de yalan söylemekteki ustalığı şaşırtıcıdır. Ağzından çıkan sözler öylesine doğal, öylesine rahattır ki kendi yalanının bir şey geçirmez zırhına bürünür, görünmez bir gücün ona yardım ettiğini, onu savunduğunu hisseder. Anna aslında mizacına nazaran şanssız bir kadındır. Gençliğinde teyzesi, geleceği parlak, bürokrat, onu rahat ettirecek, kendisinden 20 yaş büyük kocası Alexey Alexandrovich ile evlendirmiştir. Tamam, sosyetede saygınlardır, 8 yaşında bir de oğulları vardır ama kocasını görmekten bile hoşnutsuzdur Anna. Kocasının dış görünüşü bile kendisini kaybetmesine neden olur, İlişkileri yapmacıktır. Kocasının ömrü yaşamın kendisiyle değil de yansımasıyla ilgilenen devlet hizmetinde geçmiştir. Yaşamın kendisiyle yüz yüze her gelişinde kenara çekilmiştir. Düzmece bir yaşamı vardır. Soğukkanlı, titiz bir makinedir kocası. Kızdığı zaman nefret dolu bir makine. Yükselme hırsı, başarıya ulaşma isteğiyle doludur. Yüce düşünceler, kültür tutkusu, din, bütün bunlar başarıya ulaşmak için birer araçtır onun için. Velhasıl kocasıyla mutsuzdur Anna. Yeri gelip onu iyi yürekli, yüce gönüllü, soylu bir insan olarak görüp onun tırnağı kadar değeri olmadığını düşünse de nefret eder ondan ve bu nefretten nasibini alacaktır kocası şüphesiz. Evet, kendi söküğünü dikemeyen Anna kardeşinin evliliğini yoluna koymuştur. Moskova'ya gelmişken de tüm sosyetenin katıldığı baloya ısrar ısrar peki der ve gider.
Daha evvel tren istasyonunda ayaküstü tanıştığı Vronski ile tekrar karşılaşır orada. Genç, son derece kibar, sakin yaratılışlı, hiçbir zaman acele etmeyen, soğukkanlılığını yitirmeyen ama çok temiz yürekli, sevimli bir insandır. Vronski tutkuludur ve isteğini dile getirmekte, elde etmeye çalışmakta arsızdır. Anna'yı ilk görüşünden itibaren de bu tutkusundan, isteğinden, arsızlığından kendini alamaz. Onların tutkusu, ateşi, aşkı bedenleriyle vücutlarındadır. Ve bu ateş önce içlerini ısıtmış, hayatı yaşamadıklarını, hissetmediklerini onlara ışık olup göstermiştir. Ama harı geçtiğinde kim daha çok kül olacak, kim daha çok yanacaktır acaba? Bu arada bizim genç aşık Vronski'nin evine girip çıktığı, anasının babasının elini öptüğü, yüzüğü ha taktığa takacak diye oyaladığı, baştan çıkardığı Prenses Kitty var. Kitty 18 yaşında, iyi terbiye almış, hanım hanımcık, toy, daha sosyetede yeni palazlanmaya başlamış, baloların, davetlerin gözdesidir. Kitty'nin bu ilgi alakası da Vronski'nin hoşuna gider ama onun için sadece bir oyundur bu. Evlenmek hiç aklında yoktur. Kitty de tabii Anna'nın namını bilmektedir. Hayrandır her şeyine, iltifatlar etmiştir konuşmalarında. Ama baloda cicilerini giymiş Vronski'den dans teklifi, ilgi beklerken Vronski Anna'nın ağzının içine düşmektedir. Dehşete kapılır tabii. İkisinin yüzünde de aynı şeyi, o tutkuyu görmüştür. Vronski'nin bir şeyler söylemek için Anna'ya her dönüşünde onun ayaklarına kapanmak istiyormuş gibi başını biraz daha öne eğişini izler. Yüzünde Kitty'nin şimdiye dek görmediği bir anlatım vardır. Anna ile Vronski önemsiz şeyler üzerine konuşurlar ama Kitty'ye onların ağızlarından çıkan her sözcük kendilerinin de onun da kaderini çiziyormuş gibi gelir. Kitty'nin ruhunda bütün balo, bütün dünya kara bulutlarla kaplanmıştır. Ve bir parantezde şimdi diğer bir karakterimiz Levin'i açalım. Tek elle 100 kiloyu kaldıran, çiftçi, avcı, tuhaf, sert yargıları olan, sosyetede biraz kaba kaçan, çok gururlu, köyde hayvanların ve köylülerin arasında biraz yabani bir yaşantısı olan, Tanrı'ya inanmayan, hep şüphede birisidir. Kitty'nin ailesine karşı zaafı vardır. Bu ailenin bütün kişilerini, özellikle kadın ve kızlarını gizem, şiir dolu bir perdeyle örtülü gibi görür. Onlarda hiçbir noksan yan görmediği gibi onları örten bu şiir dolu perdenin altında en yüce duyguların, olabilecek her türlü yüceliklerin ve kusursuzlukların olduğunu hayal eder ve Kitty'ye de aşıktır. Her şeyi aydınlatan ısırgan otları arasında bir güldür onun için. Çevresindeki her şeye ışık saçan bir gülümsemedir Kitty. Levin'in aşkı gururunu okşar Kitty'nin. Levin'i düşününce hafif doğal, açık yürekli hisseder ama geleceği düşününce Vronski ile olursa pırıl pırıl mutlu bir geleceği olacağını düşünür. Levin ile ise gelecek dumanlı görünür ve Levin yüreği ağzında küt küt ata ata soluğu kesilerek tüm cesaretiyle Kitty'ye evlilik teklifi etmek için tatlısı çiçeğiyle dayanır kapıya, söyler duygusunu, isteğini, lafını dolandırmadan. Ama duygularından emin olmayan, Vronski'nin ambalajına, anasının sözüne kanan Kitty reddeder Levin'i. Levin evde karşılaştığı Vronski ile tanışınca Kitty ile olan karşılıklı ilgilerini fark eder. Kaba sabadır ama haset değildir Levin, sevmektedir Kitty'yi. Ve hani bazı insanlar vardır, rakiplerinin iyi yanlarının hepsini reddeder. Yalnız kötü yanlarını görmeye hazırdırlar. Bazı insanlar da bunun tam tersine bu şanslı rakiplerinde onları zafere ulaştıran özellikleri görmek isterler. Yürekleri sızlayarak onlarda sadece iyi şeyler ararlar. Levin bu sonunculardandı işte ve boynunu büker, ayrılır evden. Ne yapsam ne etsem diye düşünür, yaşam uykusuna dalıp unutmalıdır mecburen. Tabi bunların hepsi balodan önce gerçekleşmiştir. Baloda olanlardan sonra Kitty'nin elinde ne pirinç kalır ne bulgur. Aldatılma acısı, evde kalma korkusuyla kız kurusu hastalığına yakalanır. Ama iyileşmesi için yapılanlar paramparça olmuş bir vazonun parçalarını birleştirmeye uğraşmak kadar gülünçtür. Kalbi paramparçadır Kitty'nin ve doktorların o zaman her işin içinden çıkamadıklarında koydukları teşhisleriyle yurt dışına kaplıcalara gitmesi tavsiye edilir. Anna Vronski'yi etkilemiş olmaktan mutludur ama Kitty'ye de üzülmüştür ve ayıp ettik dönelim artık Petersburg'a diye düşünür. Atlar trene kocasının çocuğunun yanına. Vronski duyar tabii Anna'nın gideceğini. Anna'yı düşündükçe içindeki sesin söylediği tek şey sıcak, çok sıcak, yakıcı sıcak olduğudur ve bu ateşten kurtulmanın tek yolunun ateşe atlayıp kavrulmak olduğuna karar verir. Bu işin sonunun nereye varacağını bilmeden o da biner aynı trene. Anna görünce şaşırır onu. Hayırdır, neden buradasınız diye sorduğunda siz neredeyseniz orada olmak için, başka bir şey gelmez elimden der. Ve Petersburg'dalardır. Vronski Anna ile karşılaşabileceği her yerde bulunur ve fırsat buldukça ona aşkından söz eder. Anna'nın ona yüz verdiği yoktur ama her karşılaştıklarında ruhunu onu ilk kez gördüğü anda parlayan o canlılık duygusu doldurur. Vronski'yi görünce gözlerinin ışıl ışıl sevinçle parladığını, dudaklarında bir gülümsemenin dolaştığını hisseder. Söndüremez bu sevinç parlaklığını. Anna Vronski'nin onu adım adım izlemesine içerlediğine ilk zamanlar içtenlikle inanır ama onunla karşılaşacağını umduğu bir akşam toplantısına gidip de onu orada göremeyince içini dolduran hüzünden kendini aldattığını, bu izlenişin canını sıkmak şöyle dursun, yaşantısına renk veren tek şey olduğunu anlar. Vronski'ye gardını indirmiştir artık, tutkusu aklına galip gelmeye başlamıştır. Vronski'nin tutkusunu sınadığında, ondaki ateşi ölçmek istediğinde aldığı yanıt da tatmin etmiştir Anna'yı. Benim için dünyada her şeyin, yaşamın kendisinin bile siz olduğunu bilmiyor gibi konuşuyorsunuz. Ama huzur nedir bilmem ben, veremem de onu size. Kendimi, aşkımı istiyorsanız veririm. Sizinle kendimi ayrı düşünemiyorum. Benim için siz ve ben tek kişiyiz. Gelecekte sizin için de, kendim için de huzurun olanaksız bir şey olduğunu görüyorum. Umutsuzluk. Yalnız umutsuzluk görüyorum. Ya da şöyle söyleyeyim, mutluluk görüyorum. Ama ne mutluluk bu.
Cevabını alır. Ama sosyete, cemiyet bu malzemeyi, bu dedikoduyu kaçırır mı? Tabii ki de bire bin katarak nakış gibi işler mevzuyu sosyetenin bütün ören bayanları. Alexey Alexandrovich yaşamın kendisiyle, karısının ondan başka bir erkeği sevebileceği olasılığıyla karşı karşıyadır şimdi. Bu çok saçma, anlaşılmaz bir şey gibi görünür, dehşet verir ona. Karısıyla açık açık konuşmak istediği bütün girişimlerin karşısına Anna neşeli bir şaşkınlık duvarı diker. Geçilmez bir duvardır bu. İnkar eder, yalan söyler. Aralarındaki ilişkiler görünüşte eskisinden farksızdır ama ruhsal ilişkileri çok değişmiştir. Ve Anna ve Vronski bu platonik duruma daha fazla dayanamazlar. Sonunda samanlık seyran olur ve beraber olurlar. Zaten aşkları ve tutkuları olan bedenleri huzura kavuşmuştur. Anna ağlar, sızlar ama Vronski'nin önünde diz çöker ve tek gerçeğinin olduğunu hissettirir Vronski'ye. Artık bu aşk ayyuka çıkmıştır. Kocası da karısının yüzüne baktığında bu yüzde açık saçık yazılı olanı okumamaya çalışıp kendini kandırsa da bir süre sonra bilmek istemediği şeyi elinde olmadan büyük bir dehşetle okur. Anna da inkar etmez. Hamile kalmıştır zaten Vronski'den. Saklamak imkansızdır. Kocası sorduğunda hayır yanılmıyorsunuz, seviyorum onu, sevgilisiyim, metresiyim, dayanamayacağım artık, korkmuyorum, nefret ediyorum sizden, ne isterseniz yapın diye cevap verir. Umduğu kocası Anna'yı boşayacak, oğlunu da kendisine verecektir. Ama kocası her zamanki ağırbaşlı tavrıyla, kesin açık konuşmasıyla ayrılmayacağını ama rezaleti önlemek için gerekli önlemleri alacağını bildirecektir. Yani Anna'nın gözünü karartan o kendine güveni burada baltanın taşa gelmesi gibi kocasının soğuk kendine güvenine çarpar. Uzun zamandır ağrıyan dişini çektiren insanın o anda hissedeceklerini hisseder kocası. Korkunç, tuhaf bir acıdır içindeki ama geçmiştir artık. Gerçekleri itiraf edilmiştir. Ruhunda ailesine, yani karısına karşı duyguların bulunduğu kutunun kapağı kapanmış, üzerine bir de mühür vurulmuştur. Düşündüğü tek şey vardır şimdi. Anna'nın bu düşüşüyle onun üzerine bulaştırdığı çamurdan en iyi, en uygun, en zararsız biçimde nasıl silkinecek, dürüst, topluma yararlı çalışmayla dolu yaşamını nasıl sürdürecektir? Anna'ya yasaklamıştır Vronski ile görüşmesini ama ruhunun derinliklerinde aldatılan bir koca olduğu inancı vardır ve haklıdır. Anna'nın emeline kavuşamaması bir yana suçunun cezasını çekmesini ister. Bu duygusunu kendi kendine itiraf edemez ama ruhunun derinliklerinde Anna'nın onun onuruyla oynadığı ve huzurunu bozduğu için acı çekmesini ister. Ve olanları toplumdan, sosyeteden gizleyerek yanında alıkoyacaktır Anna'yı. Anna ise özgür aşkı tatmayacaktır hiçbir zaman.
Yaşamını birleştiremeyeceği bekar, yabancı bir erkekle yüz kızartıcı bir ilişki kurmak için kocasını aldatan, suçlunun her an ortaya çıkma tehdidiyle karşı karşıya olan suçlu bir kadın olarak kalacaktır. Bu öylesine korkunç bir şeydir ki Anna için sonunun nereye varacağını bile düşünemez ve cezalandırılmış çocuklar gibi hıçkıra hıçkıra ağlar. Ve zaman geçer. Anna doğurur, doğumunda hayati tehlike atlatır, ölüm korkusuyla kocasından af diler. Onun ne kadar iyi bir insan olduğunu haykırır herkese. Kocası da insafa gelir, yumuşar. Ama sağlığına kavuşunca tutkusu, bedeni, aklı Vronski'yi arar yine ve onunla beraber Avrupa'ya gider. Bırakmam dediği, ayrılmam dediği oğlunu da bırakmıştır artık ve tek gerçek Vronski'dir Anna için. Rusya'ya döndüklerinde herkes artık kötü gözle bakar. Kimse adı beraber anılsın istemez Anna'yla. Ama Vronski onu sevip yanındaysa sorun yoktur Anna için. Ama bu ilgisi boğmaya başlar Vronski'yi. Her anını, her düşüncesini bilmek ister onun. Her hareketinden asılsız, karamsar çıkarımlar yapar. Morfinle, afyonla uyuyabilir hale gelmiştir Anna. Kocasının boşanmayı kabul edip etmeyeceği, oğlu, yeni doğan kızı, el alem ne demiş, ne düşünmüş hiçbir şey umrunda değildir artık Anna'nın. Kendisi de farkında olmasına rağmen engelleyemez bir türlü takıntılarını. Vronski'yi annesinin genç bir kızla evlendireceğini düşünür ve bu tutkusu, paranoyaları ondan nefret etmesine sebep olmuştur. Halbuki Vronski ona karşı değil bir dediğine itiraz etmek, kendi iradesi yokmuş gibi aklında yalnızca Anna'nın her isteğini önceden sezip onu yapmak düşüncesi varmış gibi davranır hep. Ve Vronski'yi çağırıp gelmediği bir gün atlar trene onu suçüstü basmaya, yolda onu cezalandırmanın ve her şeyden kurtulmanın tek yolunun ölüm olduğuna karar verir ve atar kendini trenin önüne. Levin'in ağır anılarına verdiği büyük önemi de artık yavaş yavaş silinmiştir. Her hafta bir öncekinden daha az anımsamaktadır artık Kitty'yi. İşinde gücündedir. Kah tarlada işçilerle ot biçiyor, kah çulluk, hatta ayı avına çıkıyor. Çiftlik üzerine kitap yazıyor. Kah ölen abisiyle ilgileniyor. Yani hayatın telaşesinde yuvarlanıyordu. Kitty ise kaplıcalarda tanıştığı bir kızla çok iyi arkadaş olur. Bu kız çevresinde civcivleri dolaşan anaç bir tavuk gibidir. Çevresinde sürekli çocuklar, hastalar, herkese yardım eder. Onun sakinliğine, kalbinin temizliğine, aklına hayran olur ve onunla sohbetlerinden sonra artık yine tatlı yüzünde güller açar ve iyileşmiştir. Ve o geldi, bu gitti, o dedi, öbürü dinledi derken Levin'in inadı kırılır ve Kitty'ye ikinci kez evlenme teklifi eder. Severek, usulüne uygun, dillere destan bir düğünleri olur. Çiftlikte yaşamaya başlar. Bir oğulları olur. Çok mutludurlar. Anna'nın ölümünden sonra Vronski de dünyaya küsmüş, Osmanlı tokadı yiyip Anna'ya kavuşmak düşüncesiyle Osmanlı-Rus savaşları için orduya katılmıştır. Hikaye sürekli Anna Vronski, Levin Kitty, Dönüşümlü ilerliyor aslında. Biri tutkuya, cinselliğe dayalı, diğeri akla, kalbe, özveriye göre yaşayan iki aşk var ortada. Vronski, dünya yansın, evliymiş, seviyorum ben deyip herkesi karşısına alan bir adam. Levin ise her şeyin önce ele güne karşısını düşünen bir adam. Kitty ne hallere düştüm, el alem ne der diye balo sonrasında soluğu kaplıcalarda alan, yataklara düşen bir kadın. Anna malum evi, çocuğu, kocası, dini, gururu, onun bunun lafı sözü umrunda olmayan, tutkusunun peşinde koşup her şeyi göze alıp kendisini bitiren bir kadındır. Ve bir hikaye trajik, diğeri ise mutlu sonla biter. Şimdi ben mecburen çok genelledim hikayeyi. 1500 sayfa kitap. Özetten ziyade törpülemek zorunda kaldım. Yoksa çok uzayacak video. Rusya'da bir yerel gazetede parça parça yayınlanmış bu roman. Tolstoy bu Rusların içerisinde en halk adamı olan, en olduğu gibi anlatan, en gerçekçisi bence. Birisi bana dese ki yok bu roman değil yaşanmış hikaye, inanırım. Anlatım tarzı da öyle. O şekilde ifade edilmesi için sanki yaşanmış olması gerek o anlattığının. Ha bu gülün dikeni neydi? Entrikalar, gönül işleri, aldı, verdi, sevdi, sevmedi, öldü, şu, bu derken sayfalarca ama öyle üstünkörü değil bir vaaz dinlercesine ot biçmek, at yarışı, çiftçilik, makineleşme, işçinin hakları, sosyete, ölüm, paten kayma, avcılık, komünizm, kapitalizm, Polonya'nın Ruslaştırılması, eğitim sistemi, kadın hakları, il başkanlığı seçimi, soylular meclisi, resim sanatı, din, bunlar o güzel hikayede, kurguda hani aynı dizilerdeki reklamlar gibi uzun uzun karşımıza çıkıyor. Bir de ne yaptı etti Tolstoy? Levin'i inançlı bir insan yaptı ya, ama o inançlı insan yaparkenki argümanları hani 40 yaşına gelmiş çiftlik sahibi, okumuş, kitap yazan adamın şimşek çakmasıyla korkup göklere, dağlara, taşlara bakıp imana gelmesi o bize anlattığı Levin'e uymadı pek. Bir de sosyetede öyle bir şatafat var ki Moskova'da kapıcıyla uşağın üniformaları Levin'in hesabıyla çiftlikte bir işçinin geceli gündüzlü 300 gün çalışma parası ediyor. Artık zengin fakir farkını sen düşün. Neredeyse şu zamana kadar yazılmış, gelmiş geçmiş en iyi romanın, yorumunun, özetinin hakkını vermek haddime değil. Ha okumuş bulunduk ve dilimin döndüğünce bana deyip etki edenlere aktardım nacizane. Kuvvetle ihtimal elime yüzüme bulaştıysa affola. Abone olmayı, yorum ve like'larınızı esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.